Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi iki, yarın iki bin yirmi üç olacak. Yeni bir yıla giriyoruz. Yeni yıla girmeden önce Silvester hakkında bir tane yazı buldum. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Haydi başlayalım okumaya. Der Name Silvester ist ursprünglich ein lateinischer Vorname. Diyor ki Silvester ismi ist, hep unutuyoruz, ist ein lateinischer Vorname diyor. Yani bir Latin ön isimdir. Ursprünglich ne demek? Başlangıç demek. Yani köksel olarak bir diyor Latin ön isimdir. Übersetzt bedeutet er, bakın übersetzt bedeutet er, yani çevrilmiş, yani tercüme edilmiş, yani, e, translate edilmiş anlamı diyor. Nedir? Der Waldbewohner, ormanda yaşayan veya der in den Wald gehörende, bakın gehörende yani ormana ait olan, ormana ait olan veya ormanda yaşayan demekmiş, e, asıl anlamı. Im vierten Jahrhundert nach Christus war Silvester der erste Papst in Rom. Diyor ki im vierten Jahrhundert, dördüncü yüzyılda nach Christus, Hazreti İsa'dan sonra dördüncü yüzyılda war, ist'in geçmiş hali Präteritum, Silvester der erste Papst in Rom. Roma'daki, yani Silvester Roma'daki birinci papaydı diyor. Silvester'mış ismi papanın. Er starb, er ist gestorben, perfekt, er starb, Präteritum, öldü. Ne zaman? Am einunddreißigsten. Neden? Çünkü an dem n gelecek. Bu da bir adjektif, yani sıfat gibi düşünebilirsiniz. Dativ'de sıfatlar n ekini alıyor. Er starb am einunddreißigsten Dezember, otuz bir Aralık'ta ölmüş. Ne zaman? dreihundertfünfunddreißig. Yani üç yüz otuz beşte ölmüş. Später, ondan sonra wurde er heilig gesprochen. Bakın heilig, kutsal, gesprochen. Wurde gesprochen, yani kutsal olarak konuşuldu diyor. Kutsal olarak sayıldı gibi. Kutsal olarak konuşuldu diyor. Hadi bunu, bu pasif Präteritum, bunu ne yapalım? Perfekt pasif yapalım. Später ist er heilig gesprochen worden. Worden. Okay? Ist worden geliyor burada yerine. Okay. Devam. Und sein Todestag, onun ölüm günü. Onun ölüm günü. Peki bu mesela sie olsaydı ne olacaktı? Ihr Todestag olacaktı. Onun ölüm günü. Wurde zu seinem Namenstag. Bu burada ne? Buradaki wurde gibi değil bakın. Wurde gesprochen. Burada bir pasif var. O zaman bu nedir? Pasif geçmiştir. Yani Präteritum pasiftir. Ama Todestag wurde zu seinem Namenstag'da bakın burada fiil sadece wurde. Yani oldu. Diyor ki onun ölüm günü onun isim günü oldu diyor.
Hadi bunu gelin ne yapalım? Perfekt yapalım. Sein Todestag ist zu seinem Namenstag geworden. Wurden'in perfekt hali ist geworden. Okay, oldu. Im Jahr, bu e, isim günü oldu ne demek? İşte Silvester diye kutluyoruz o ölüm gününü. Im Jahr fünfzehnhundertzweiundachtzig. bin beş yüz seksen iki nasıl diyoruz? Binli demiyoruz. fünfzehnhundert. Mesela neunzehnhundertneunzig, bin dokuz yüz doksan. neunzehnhundertsiebenundachtzig. Ne? bin dokuz yüz seksen yedi. bin beş yüz seksen ikide verlegte man den letzten Tag des Jahres vom fünfundzwanzigsten Dezember auf den einunddreißigsten. Ne yapmış bin beş yüz seksen ikide? Ne yapılmış yani? Bu da pasif gibi. Man bu her yerde kullanıyoruz ya mesela. Hier darf man nicht rauchen. Burada sigara içilmez. Kim? Ne? Bilmiyoruz. Yani geneller, genelleştirmede kullanıyoruz. Burada da kimin yaptığı belli değil yani. Genelleştirmiş. Yani ne diyor? Son gününü diyor. Den letzten Tag'ını, yani son gününü des Jahres, yılın son gününü yirmi beşinden otuz birine verlegte etmişler. Yani değiştirmişler, koymuşlar diyor. bin beş yüz seksen ikide koyuldu diyor. Koyulmuş. Bakın verlegte'yi ne üzerinde yapmışlar? Letzten Tag üzerinde yapmışlar. Tag ne olacak? Akuzatif olacak. Verlegte işlemini Tag üzerinde yapıyor. O zaman Tag akuzatif. Der Tag den oldu. E letzte de letzten oldu. Sonuna yine en eki geldi. Den letzten Tag. Hangi den letzten Tag? Hangi son gün? Des Jahres. Yılın son günü. Bakın. Des Jahres. Genitif var. Yılın son günü. yirmi beşinden otuz birini almışlar. Daher feiern wir heute zu Silvester auch immer den Jahreswechsel. Bu sebeple feiern wir, kutluyoruz bugün. Yani bugün dediğimiz günümüzde Silvester'ı, zu Silvestra gibi. Silvestra auch immer den Jahreswechsel. Yani Silvester'da, Silvestra aynı zamanda neyi kutluyormuşuz? Auch immer, auch immer, her zaman den Jahreswechsel. Yani yıl değişimini de kutluyormuşuz Silvestra. Okey? Yine den oldu. Neden? Çünkü feiern işlemini burada yapıyoruz. Bunun üzerinde yapıyoruz. Silvester için Silvestra aynı zamanda e, Jahreswechsel'i de kutluyoruz. Çünkü otuz birini almışlar. Die Menschen fürchteten sich früher vor der dunklen Zeit des Jahres. Bakın yine des Jahres, Zeit des Jahres, yılın dunklen, dunkel, karanlık zamanlarından vor. Bakın fürchten, sich fürchten vor, bir şeyden korkmak. İnsanlar korkuyorlardı diyor. Sich fürchteten, korkuyorlardı önceden, früher. Neyden? Vor der dunklen Zeit des Jahres. Yılın dunkel zamanlarından korkuyorlarmış. Vor dativ yaptığı için burası der oldu.
Die Zeit der oldu. So, o zaman diyor ne yaptılar? Versuchten die alten Germanen in den kurzen Nächten die bösen Geister zu vertreiben. Diyor ki eski Almanya Germanlar diyor ne yapmışlar diyor. In den kurzen Nächten, kısa gecelerde kötü ruhları kovmaya uğraştılar diyor. Bunun için dazu machten sie, yaptılar, ne yapmışlar? Möglichst viel Lärm, gürültü yaptılar diyor. Und entzündet, entzünden yakmak demek. Entzündeten Feuer, ateş yaktılar. Aus diesen heidnischen, heidnisch pagan, aus diesen, aus ötürü yani aus diesen heidnischen, also nicht christlichen diyor. Bakın bu pagan pagan Hristiyan olmayan Bräuchen, geleneklerden diyor. Entwickelten sich unsere heutigen Feuerwerke. Feuerwerke havai fişek. Entwickelten sich geliştirdi diyor kendini. Gelişti, ne gelişti? Unsere bizim şimdiki bugünkü Feuerwerke, yani bugünkü havai fişek atıyoruz ya, o artık pagan ayetinden bunlara evrildi diyor. Evrildi gibi düşünebilirsiniz bunu. Geliştirmek demek ama e, ich entwickelte mich, hani geliştiriyorum kendimi demek ama bro, burada da hani evrildi diyebiliriz. Yani aus ta bu pagan ayetinden, pagan geleneklerinden bugünkü Feuerwerk'e geldi diyor. Ama Hristiyan değilmiş bakın, pagan diyor. Für Feuerwerkskörper wird jedes Jahr viel Geld ausgegeben. Viel Geld ausgegeben wird. Verilir. Bakın pasif şimdiki zaman. Wird ausgegeben. Verilir. Ne için? Bu e, havai fişekler için diyor her yıl çok fazla para verilir diyor. Sie verschmutzen leider auch die Umwelt. Aynı zamanda bunlar diyor verschmutzen, kirletirler. Neyi? Çevreyi kirletirler diyor. Wildtiere, vahşi hayvanlar ve auch Haustiere haben Angst vor. Bakın haben Angst vor'la kullanılıyor. Yani kaygılanırlar, korkarlar neye karşı? Vor der lauten Knallerei. Yani yüksek seslere, yüksek bu gürültüye karşı diyor e, hayvanlar korkarlar. Angst'a sahipler diyor. Kaygılı, kaygıya sahiptirler diyor. Bakın sich fürchten vor, haben Angst vor. Aynı şey gibi. Man sollte es daher nicht damit übertreiben. Man sollte es daher bu sebeple man sollte es onu nicht damit übertreiben. Yani ne yapmamalıyız diyor? Abartmamalıyız. Yani bu diyor abartılmamalıdır. Okey? Heute wird Silvester meist mit Freunden gefeiert. Wird gefeiert. Kutlanır. Arkadaşlarla kutlanır çoğunlukla. Bugün Silvester çoğunlukla arkadaşlarla kutlanır. Yani yeni yıl. Es ist eher ein lustiges Fest, bei dem wir uns vom alten Jahr verabschieden. Ne yapmak? Ee, vedalaşmak. Diyor ki bu diyor artık diyor çok komik, güzel, e, eğlenceli bir e, bakın artık gibi, artık önceki gibi değil, artık daha çok, daha çok bir e, eğlenceli bir e, kutlamadır. Bei dem ki onda biz Ee, vom alten Jahr verabschieden. Ayrılırız. Neyden? Vom alten Jahr. Neden vom alten Jahr oldu? Yani eski yıldan ayrılırız diyor. Von yıldan diyecek ya. Das Jahr dem oldu. Von dem vom oldu. E Dativ ne oluyor Dativ'de? Alten oluyor. En geliyor. Zu Mitternacht wird mit einem Feuerwerk das neue Jahr begrüßt. Bakın wird begrüßt ne? Karşılanır. Mit einem Feuerwerk. Havai fişeklerle diyor. Zu Mitternacht gece yarısında. Karşılanır ne? Das neue Jahr. Yeni yıl gece yarısında havai fişeklerle karşılanır. Das neue Jahr. Bakın das geldiğinde der de olsa die de olsa ne olursa olsun sıfat e ekini alıyor. Okey? Man schenkt sich gegenseitig kleine Glücksbringer. Man schenkt sich gegenseitig. Karşılıklı olarak hediyeler verilir diyor. Küçük e, şans getiricileri verilir. İşte küçük hediyeler verilir diyor. Manche Menschen, bazı insanlar beginnen das neue Jahr mit einem guten Vorsatz. Bakın bazı insan, insanlar diyor yeni yıla neyle başlarlar diyor? Vorsatz'la. Yani niyet, istekle başlar. Sizin yeni yıldaki Vorsatz'ınız ne? Mutlaka aşağı yorumlar kısmına yazın. Bizlere ilham verir belki. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, yeni deneyimler yaşayabileceğiniz ve sorunları normal görüp kafanıza takmadan üstesinden gelebileceğiniz Almancası bol, muhteşem bir yıl diliyorum. Bu espriyi yapmazsam olmaz. Seneye görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.